Herkese <clears throat> yeniden merhabalar canlarım. Disco disco parti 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 hey yo. Ben Adopt Me'de şöyle 3 saat uğraştım ve şöyle bir ev yaptım.
Ne?
Umarım beğenirsiniz, göstereyim. Şimdi bebek evi ama sadece bebek olursanız bu evde kalabiliyorsunuz. Çünkü büyük olunca evin tavanı, ev sizi atıyor. Öyle bir şey oldu. Şimdi böyle kapımız var. Bir dakika, kendimi yok etmek istiyorum. Şöyle kendimi göstermeyeceğim. Şurada bir kapımız var. Bir de size bir şey göstereyim. Güncellemeleri göstereceğim. Burada bir kapımız var. Sonra çıkıyoruz. Burada minik bir mutfak masamız var. Sonra şurada minik petlerimiz için küçük bir yer yaptım. Ondan sonra şurada bir donut yapalım size arkadaşlar. Donut ikram edeyim. O pişsin, ben de şey yapayım, oturayım biraz. Yemek isterim, yemek isterim. Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Bu arada yanımızda o Vildan o var.
Merhabalar.
Ben de aynı kostümü giydim. Onun için sevinmediniz. Çıkar mısın evimden?
Zaten attım ki.
Tamam, çıktı, evet. Şimdi arkadaşlar normalde bu ev, bir dakika bulamadım. Normalde bu ev bu kadar ama ben dedim para harcamak istemiyorum. Yeni bir ev almayacağım ama şöyle bir şey yaptım.
Hemen mantar evime gidiyorum.
Burada 2 saat sinir krizi geçirerek şu merdivenleri yaptım. Sonra burada tam 2 saat uğraştım. Çok fazla uğraştım. Birinci söylediğim 3 saat yanlıştı. Şimdi burada geldim. Bir bariyer falan koydum. Sonra buraya bir televizyon koydum. Buraya da şey koydum, oturak koydum. Buraya bebeklerimiz için yatak koydum. Ama uyurken bebeklerimiz şurada unicorn lambası var. Sonra bir dakika. Beşikten çıkamıyor bebekler çünkü anneleri çıkarması lazım. Hani beşikten kaçan bebekler vardı ya. Öyle bir mantık yaptım ama şimdi ben nasıl çıkacağım? Birisi beni kurtarsın. Reset karakter yapayım o zaman. Evet, küçük bir kazanın ardından devam ediyoruz. Çok sıkış sıkış oldu. Birazcık daha büyüteceğim. Ama size şu tatlışı göstermem lazım. Bakın penguşumuz var. Burnu yanıyor diyecektim. Bakın şu anda kapatıyorum.
Sinirlerim bozuldu. Sonra bakın burnu yanıyor. Kapattım. Bunda boynuzu yanıyor. Burada da büyük annelerimiz yatıyor. İşte evim bu kadardı. Umarım beğenirsiniz. <clears throat> Siz de bu eve bir puan verin ve yazın. Şimdi Gıcık Vilda'nın evine gidiyoruz. Size de o evi de göstereyim.
Gelmeyin.
<clears throat> Yeni aldı 1110 liraya. Mantar ev, bir dakika yanına gelelim.
Aa, aa.
Misafir kabul et canım.
Ediyorum misafirdim.
Oh başım ağrıdı. <clears throat> Şimdi içine girince, kullanınca daha güzel oluyor arkadaşlar. Biraz zor oluyor ama şöyle. Ha. Bir de rock petler vardı ama gitti. Size çok güzel bir şey göstereceğim. Bunu gösteren ikinci kanal olacağım. Hatta üçüncü kanal. Villanın evine giriyoruz. Şuydu sanırım. Hop. Kapında bekle. Geldi Beren evine.
Hayır gelmedim.
Geldim, şu anda evindeyim. <coughs> Evet arkadaşlar. Vildan arkadaşımızın <laughs> evinde de şöyle saçma bir çiçek bulunuyor. Bu çiçek ev.
Arkadaşlar ben burayı yapacağım. Siz ona kanmayın.
Şimdi yapar yapar çok bekler. Şimdi burada saçma bir kütüğümüz var. Mantar evi ne yapmış? Mantar evi kesmiş azıcını. Mantar evin yarısını kesmiş. Oturak yapmış kendine. Burada da yemek yiyip içecek. Neyse ben bunun evinden çıkıyorum. Şimdi videoyu atamayacağım. Burt abi. Evet arkadaşlar, bu da Burt abimiz. Burada Burt abimiz var böyle. Burt abi, size şunu göstereceğim, bilmeyenler olabilir. Burt abiyi gördüğünüz anda dalın. Dalın, ondan sonra yere bakın.
Ama.
Adopt me de bu <coughs> arada. Bakın burada küçük bir şey var. İçini de göstereyim hemen. Sikko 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 side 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 side. Burada şey var. Evet arkadaşlar, bunun içi böyle genellikle zaten göstereceğim. Ama burada 3 anahtar var. Anahtar gibi bir şey. Çoklet yazıyor. Siz ona basınca alıyorsunuz. 3 anahtar var ve onların yerleri şurası. Şu anda ben aldım. Bütün anahtarları topladım. Topladıktan sonra da şu Toys bölümünden şöyle bir şey veriyor. Size bunu ne yapacağımı da göstereyim. Birinci anahtarımız burada duruyor. Üzerine basın. Tam burada duruyor. İkinci anahtarımız ise, bir dakika şöyle zıplayık yapayım. Onu da yerini göstereyim hemen.
Evet arkadaşlarım, nerede olduğunu gösterecektim en son. Şimdi şu anahtar var şurada, görürsünüz. Anahtardan sonra şurada iki tane ne oldu? Şu an düşemedim. Anahtar var arkadaşlar şöyle. İki tane de ağaç var. Şu anda ben aldığım için sizde gözükmüyor. Birinci ağaca çıkın. Çıkmak zaten zıplayarak çıkabiliyorsunuz. Sonra birinci ağaçtan zıplayın ve şuraya gelin. Tam şurada bir anahtar daha alacak. O anahtarı da alın. Sonra bitti. Sonuncu anahtarımız da şu anda yere düşemiyorum. Evet arkadaşlar, şurada zaten çıkmalık bir yer var. Çıkmalık bir yerde şurada bir şey var. Burada da bir anahtar var ve anahtarlar bu kadar. Hepsini topladıktan sonra bize bir anahtar geldi. Acaba bu nereye? Evet arkadaşlar, hızlıca gitmem lazım. Çünkü çok önemli bir şey oldu. Tabletten oynuyorum. Tabletin şarjı bir kaldı. Evet. Pet Shop'a girin. Pet Shop'taki şu büyük yer var ya arkadaşlar. Buna takın. Bakın size göstereyim. Bakın. 1. 2 dakika kalmış. Şuradaki Pet Shop'a girin. Pet Shop'ta şöyle bir kasa var. Kasanın kapağını kırın. Kırdıktan sonra bir daha anahtarınızı sokun. Ve kasanın kilidi açıldı. Şöyle bir yer karşılayacak sizi arkadaşlar. Şurada da bir tane taç çıkacak. Bir dakika, şu soru işaretli yerde. Şurada da bir taç çıkacak. Tacı alın. Tacı aldıktan sonra diyor ki bu benim kafama olmaz. Nereye olabilir bul bakalım diyor. Onu da her yerde aradık. Bütün YouTuber'lar da aramış, bulamadık. Beraber birlikte biz aradık, bulamadık. Hiçbir YouTuber bulamadı daha. Evet arkadaşlar, bunlar 5 gün kaldı. 5 gün sonra bunu açıklanacak. O zaman buluruz arkadaşlar. Şöyle aktif. Bir dakika. Sizi çok seviyorum canlarım. Zıptırık diyorum. Bye bye. Bye bye. Yine.